İnan bana Zehra ana, kız için aldıydım. Onun hiçbir günahı yok. Ama pişmanlık içimi yakıyor. El sürmeyeceğim, al bu altınları. Bunlar senin hakkın. Hepsi babandan çalıntı. Onların karı koca bir olup da babanı nasıl yediklerini bu gözlerimle gördüm. Al bunları.
Deli misin kız? Yatalak karı ne yapsın bu altınları? Kimlerle yesin? Bundan daha fazlası da benim sandıkta var. O Cafer olacak köpek el atmadan ben de sana vereceğim onları. Şimdi kimse gelmeden topla bohçayı. Yarın kuşluk vakti söyle bizim öğretmene bana gelsin. Kimseye belli etmeden şehre gidin. İcabına bakın. Bu kuru altınlar ne işe yarar bilmem ama bozdurup faize verirseniz sizi ölünceye kadar geçindirir. Ben bir konuşayım bakayım. Hadi bohçanı topla. Bana bak, ağzını da sıkı tut.
Otur da yüzünü görelim Gülçiçek kız. Sen köyden kaçtın ama bak köy seni bırakmadı ha?
Bir yufka kaldı. Onu da saçtan alayım, geldim say.
Bir koruk şerbeti yapmış ki tıpkı anamın yaptı. Nereden biliyor bunları bilmem.
İshaklı'nın da küçük oğlanla başı dertte.
Ne varmış?
Ah, köyde ama Mehmet'e bakarsan hiç ayrı yok.
Hasta mı? Dün gördüm Mehmet'e hala, yüzü bal mumu gibi.
Kimi hasta diyor, kimi başka şey.
Nasıl başka şey?
Aman ne bileyim, esrar çekiyor diyen de var.
Amanın, gördün mü bu paranın ettiklerini?
Alican mıymış esrar çeken?
Ya.
Ne oldu, olmaz mı? Hüseyin'e sorarsan bu oğlan diyor ki okulda anarşistlerle birlik olmuş.
Bizim köye bakarsan oğlanın yemediği nane kalmamış desene.
Yo. Sen onlara bakma Ali. Ali canım. Nasıl da özledim seni. Demek köydesin. Demek şu gözlerimle seni bir kere daha görebileceğim.
Gülçiçek, gözlemeleri yaktı mı güzel kızım, kokusu bahçemizi tuttu.
Az daha yakıyormuşum. Ne olmuş buna böyle?
Hasta herhalde.
Ne hastası ya? Baksana kafa iyice dumanlı.
Hadi Recep Ağa dedikodu etme, o öyle çocuk değil.
Ya ben bir şey demedim ki. Eski Alican mı bu? Baksana bal mumu gibi.
Ne ava gidiyor ne kahveye uğruyor. İlle kara mağaraya, gece demez gündüz demez, ne demekse bu.
Nefes darlığına iyi gelir derler. Herhalde ondan giderler.
Yahu bize ne, ağa çocuğu, ne yaparsa yapsın.
Recep ağa, bir paket tuz alacaktım.
Yengesi iki kız bulmuş, ikisine de dönüp bakmamış.
Ona kim baksın ayol, hasta mı tökel mi belli değil herifin.
Ama güzel, sinema artisti gibi.
Aa, dedikleri gibi esrar çekiyorsa çok fena ama.
Bozguncuysa çok daha kötü.
Allah aşkına sizin hiç işiniz yok mu, ağanın oğlunu çekiştirip duruyorsunuz?
Vallahi biz bu oğlanı anlayamadık gitti Gülçiçek.
Anlayacaksınız da ne olacak?
Birimizden birine kısmet çıkar.
Şehir yerinde bunca yıl okumuş, bizim gibi köylü kızını ne yapacak? Alırsa şehir kızı alır o.
Artık okulu da bırakmış, babası ona çok kızıyormuş.
Okulu bırakmış öyle mi? Vah yazık.
Nesi var ki bu oğlanın?
Aa, sonunda Gülçiçek de merak etti kızlar. <laughs>
İlahi Gülçiçek.
Dayanamıyorum. Ah başım, başım. Oh bana, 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 oh.
Ağam!
Oh Allah, ah başım.
Ağam neyin var?
Ah.
Ah, Allah'ım! Allah'ım onu bize bağışla.
Dayanamıyorum.
Koru onu ya Rabbim.
Kimsin sen? Söyle kimsin? Kimsin? Oh kimsin?
Kimim ben? İyi misin? Geçti mi başın?
Burada ne arıyorsun? Nasıl geldin buraya? Oh, gözlerim, gözlerim iyi görmüyor. Kimsin sen?
Nefes darlığım var. Buraya ara sıra gelirim.